Yangın dün sabah saat dokuz elli sıralarında Diyarbakır'ın Lice ilçesi Kırsal Arıklı Mahallesi'nde henüz belirlenemeyen bir nedenle meydana geldi. Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerinin ilk müdahalesiyle kontrol altına alınan yangın rüzgarın etkisiyle öğlen saatlerinde tekrar alevlenmeye başladı.
Toplanın!
İhbar üzerine olay yerine Orman İşletme Müdürlüğü ekipleriyle Lice Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çabasıyla alevlerin ev ve ahırlara ulaşması önlenirken iki hektar ormanlık alanla üç hektar zirai alanın yangından zarar gördüğü öğrenildi. Bölgede soğutma çalışmaları devam ederken yangının çıkış nedeni ise araştırılıyor.